Merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Yeni bir WİLD RİFT videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dün zaten dünkü WİLD RİFT ilk videoda, eleştirdiğim videoda söylemiştim. 10 level olduğumda dereceler açılıyordu ve ilk 10 yerleştirme maçımdan videosunu falan çekecektim, yani böyle dereceleri çekecektim arkadaşlar. Bu seriyi hani millet sıfırdan challenger'a diyor da ben yani ne bileyim yapar mıyım yapamaz mıyım becerebilir miyim bilmiyorum. Ondan dolayı sadece gidebildiğimiz yere kadar diyeceğim. Arkadaşlar bu el Yasuo aldım. İki tane yerleştirme maçı attım. Birine arkadaşlarla girdik. 3 kişiydik. Onda hani takıma bir Akali bir şey geldi. Mal gibi oldular. İşte biri 0-9 Akali. Bir de Ahri geldi. O da mal gibi oynadı. Kaybettik. İlk maçta da ben Jax aldıydım. Bir saniye. Sonra işte Jax aldıydım ama adamlar şey oldu yani.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Ne diyeyim. Garen vardı karşıda. Garen de biraz beni dövdü. Biraz yanına adam filan geldi.
Eve giden yola.
Şunu şöyle yapacağım. Bu arada Akali benim main'im. Ama Akali almadım. Hani Yasuo'nun daha çok taşıyacağını düşündüm. Çünkü hani bu yerleştirme maçlarında bazı kişilerden duyuyorum videolarında işte hani taşıyabilecek, taşıma potansiyeli olan karakterler alın diyordu. Ama kendinize güveniyorsanız. Ben de hani kendime güveniyorum. Adam biraz üstüme koşuyor. Aa, E'sini attı, boşa harcadı. Tamam, gene boşa harcattık Q'sunu. Az önce Akali'yle falan kapıştık. Hani adam öldürecektim, öldüremedim. Ucucuna kaçtı. Benim de canım azdı. Adam da beylemiştir diye düşünüyorum. Arkadaşlar Yasuo'ysanız hani ben kendimi sürekli Akali oynadığımdan bildiğim için adamın hani W'sunu kullanmasını bekleyeceksiniz. W'sunu kullandığında bu arada Twisted Fate bana gelebilir. İyi, tamam, gelmedi. İşte bu arada arkadaşlar itemler şu şekilde olacak. Şeyi aldık. Mahvolmuş kralın kılıcını aldık. Ondan sonra hayalet dansçı alacağız.
Bizim master geldi. Oğlum adama ölme be. Kestik bu arada bunu. Tamam. Şimdi birazcık iyi oluruz herhalde. Kuleye vuralım arkadaşlar. Şöyle vurabildiğimiz kadar vuralım. Akali daha doğmasına var. Belki kuleye alabiliriz ama çok zor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi W'su kullandığı anda adama gireceksiniz. Hani kesme ihtimali yüksek. Bu arada kuleye aldık. Çok iyi oldu bu. Hem de ilk kuleyi aldık. Bu da iyi oldu. Şimdi arkadaşlara ben B atacağım. Çünkü hani sıkıntılı duruma düşmeyelim. Benim bu adam burada şey yapsın. Benim düşüncem statik yerine buradan gelip hayalet dans çalmak daha mantıklı. Çünkü hani bu %30'un altına düştüğünüzde şey verdiği için, neydi onun ismi? Kalkan verdiği için bu kalkan bizim kurtulmamıza çok işe yarıyor. Yani yaradığı olacak. 1-0'ız, bu iyi bir şey. Akali bizim şeye almazsa o da iyi olur. Allah, yanlış yere double attık. Kesersin onu. Ben çok uğraşmak istiyorum. Zaten Akali bundan sonra biraz zor toplar. Hani karşı başka lane'lere gidip oradan kill almazsa toplayamaz. Bizim master da güzel oynuyor ama ölecek misin be? Tamam, bunu ben aldım. Nice. Bu arada arkadaşlar önceki videoda şey olmuş. Hani telefona böyle basıyorum ya, tak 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 tak. Onun sesi fazla gelmiş. Ondan dolayı özür dilerim. Bu videoda da geliyorsa hani üzgünüm. Bilerek yapmıyorum bunu. Biraz şeyden dolayı. Hani adamı öldüreceğim o heyecanıyla ölmeyecek filan. Ondan dolayı. Bu arada midi tutmamız lazım şu an. Bir de toplanmamız lazım. Akali'nin enerjisi arkadaşlar WİLD Rift'te çok şey olmuş. Hani daha iyi. Allah, Dari nereden geliyor? Tamam. Şimdi hani hortumla dürtelim arkadaşlar. Az sonra keseriz adam. Tutuşturumuz da var zaten. Yaklaşsın adam. Biraz.
Sıçra yapmak zorunda kaldım burada. İyi tamam, adam doşlasın doşlayabildiği yere kadar. Bana bir yardım gelmesi lazım. İyi, Braum geldi. Braum'un ultisi varsa çok işe yarar. Oo, takımcak geldik. Abi de yavaşlamasam. Bir zıplatın ya. Bakalım, bu arada itemlere de bakmadık. Allah. Tamam, ben aldım onu da. Aa, ölecek mi? Öldü. Tamam, 2'de 2 yaptık. Bu çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hemen buradan hayalet dans çalıyor. Mesela orada hayalet dans çalmış olsaydık o olaydı. Belki şu an kurtulmuş olurduk. Bunlar midden yardıracak da yapacak bir şey yok. Aha. İyi tamam, bizim takım aldı kili. O da bir şey. Şimdik bir zıplatsalar belki girerim. İyi, bu kuleyi de aldık. Gibi eğer belki burada Vayne gibi işte Yasuo gibi filan bir karakter almasaydık belki maç şu an bitmeyebilirdi. Hatta belki de kaybetmiş de olabilirdik. Tamam, biz bunu zaten iki kişi de alırız yani. Üç kişiye gerek bile yok. Ama gene de yardım etsin yani. Şuraya bir totem atalım. Arkadaşlar o orman girişlerinin totem atmanız çok karlı bir şey yani. İşinize yarıyor. Neden? Şimdi siz bir ADC'de oynuyorsunuz. Ejder koridorunda oynuyorsunuz. Ben size öyle diyeyim. Yukarı çıkalım bir. Yukarıda Twisted Fate var. İşte neyse arkadaşlar, ben o sırada size anlatayım. Adam kaçtı, ultisiyle kaçtı. Neyse, adamın ultisi yok. Şimdi biz mid'e gidelim. Dediğim gibi işte ADC'de oynuyorsunuz. Ejder koridorunda oynuyorsunuz. Tam şu bir.
Bu arada şunu da kestik. 3'te 3. Penta penta penta. Hadi atarız. Sabitlendik. Neyse 3'te 3'te bir şey ya. Penta da atıyoruz hatta. Attık. <gasps> Ölüyorum. Hı, kurtardık ucu ucuna. Tamam, maç bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde hani oyun çok kötü oynamadık. Çok aşırı iyi de oynamadık. İdeal bir şekilde oynayarak maçı domine ettik. Vayne'le falan. Braum çok iyi oynadı. Braum'un yani çok iyi yaptığı yerler vardı. Adam ultiliyordu, ben de ultiliyordum. Çok iyi oynadık yani. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki WİLD RİFT videomuzda görüşmek üzere.